Almak için. Onun için demek ki müracaat ediyor. Nerede bir ölçü göstermiş oluyor. Yani Risale-i Nur'la olan münasebetimiz ne olacak? Niçin Risale-i Nur okumaya çalışıyoruz? Bir araya geliyoruz, istifade etmeye çalışıyoruz. Kur'an demek ki bir dükkan. O dükkanda neler var? Elmaslar var, inciler var. Çok da biz de demek ki kendi kabiliyetimiz hürmetinde ne kadar alabilirsek, ne kadar istifade edebilirsek diye demek ki bir araya geliyoruz. Veyahut da ahirette bize lazım olacak demek ki geçerli olan harçlığı almak için, uhrevi demek ki harçlığı almak için demek ki Risale-i Nur'la müracaat ediyoruz. Kur'an'ın hakikatlerini, manalarını gösteren kitaplarına yapıyoruz, müracaat ediyoruz. O zat demek ki Risale-i Nur olan müracaatını demek istiyorum. Sizi ziyaret eden ya hayatı dünyevi cihetine gelir. O cihette de kimseye kabul etmiyorum. Yani niye geliyor, niye münasebet kuruyor Bediüzzaman'la, Risale-i Nur'la? Dünya hayat cihetiyle demek, dünya maksatları içinse demek o ciheti kabul etmiyorum. Ama Kur'an namına geliyorsa o zaman ala res ve lay baş göz üstüne ne yapıyor? Onları kabul ediyorum. Kur'an'dan daha da istifade etmek, Kur'an'ın demek ki dellallığını yapan kitaplardan o hakikate istifade etmek için geliyorsa o zaman baş göz üstüne istifade ediyor. Evet. Burada da demek bu abinin de niçin demek Bediüzzaman ziyaretine gitmiş? Güzel bir nokta yazar. Kur'an Hakim'in elmas inci dükkanından pırlantaları almak için veyahut da müsaademiz kadar uhrevi harçlı almak üzere ziyaretinize arkadaşım Mustafa ile varmıştım. Bu ziyaret Şefkat Tokatlarında geçiyor. Şimdi Üstad Hazretleri onlara kızıyor, niçin geldiniz diye. Sizin tekdir etmiş. Niçin geldiniz diye şefkatli bir tekdire binaen müteessirane geriye döndük. O tekdirden gelen şefkatli ücretli bir fırtınaya tutulduk. Yani Bediüzzaman Hazretleri istemez mi? Yanına gelinsin, onlara Kur'an'ın hakikatleri gösterilsin, istifade ettirilsin, uhrevi hayatları kurtulsun değil mi? İstemez mi? Elbette ister. Bir istiyorsa o 1 milyon, 1 milyar ister. O zaman niye geldiniz diye demek ki tekdir etmesi nereden geliyor? Demek ki Şefkat Tokatları Risalesi'nde Üstad Hazretleri benim buraya çok dikkat ediyorlar. Devamlı tarassut altında. Onun için diyor şimdilik gelmeyin. Şimdilik gelmeyin. Yani hiç gelmeyin değil, şimdilik gelmeyin. Eğer velev ki bazen de gelmek çok zaruri oluyor. Bazı insanların yazılması, neşri noktasında sorulacak şeyler var. Öyle bir durum olursa birer birer gelin diye haber gönderiyor.
Onlar da tutuyorlar, <laughs> üç kişi beraber geliyorlar. O da bak hangi hakikati çiğnemiş oluyorlar? İhtiyat denen bir şey var. Yani kurala ihtiyat kendi şahsına zarar gelmesin diye değil. Ya Kur'an'ın hizmetine demek zarar gelmesin diye ihtiyat etmek, tedbir almak demek ihtiyaç varken onu çiğnemelerinden dolayı demek ki Üstad Hazretleri onlara ne yapıyor oradan? Tekdir ediyor. Hakikaten Cenab-ı Hakk'ın da demek razı olmayacağı bir vaziyet. Demek ki ihtiyat etmemek, tedbir almamak. O zaman dönüşlerinde de bak tekdire maruz kalıyorlar. Dönerken de fırtınaya tutuluyorlar. Bak hiç ihtiyat etmemek şefkat tokadı getirdiği gibi demek ki ihtiyat ediyorum diye hizmeti terk etmek de o da şefkat tokadı getiriyor. Biri ifrat, öbürü tefrit. Demek ihtiyat ediyorum aman bana zarar gelmesin diye Kur'an hizmetini, ibadeti tamamen terk edenler oluyor. Ama benim dindar birisi olduğum bilinmesin, kitap okunduğum bilinmesin, hizmet ettiğim bilinmesin, ben tanınmayın ondan sonra ehli dünya tarafından, dinsizler tarafından zarar gelebilir diye, kendisini gizleyeyim diye hizmeti terk eden, ibadeti terk eden, takvayı terk eden çok insanlar olabiliyor. Bunlar demek ki tokadı celbeden bir vaziyet, Cenab-ı Hakk'ın gadabını celbeden bir vaziyet. Biraz da yani ne olacak deyip de hiç demek tedbir almamak, ihtiyat etmemek, bu da demek gadabı celbeden bir vaziyet. O zaman zarar ihtimali kuvvetliyse demek ki, ama yine tekrar söylüyorum, zarar kendi şahsına değil, Kur'an'a demek, Kur'an hizmetine zarar gelecekse ihtiyat demek ki etmek lazım geliyormuş. Bu abiler demek ki ihtiyat etmedikleri için o zaman Üstad Hazretleri ne yapıyor onları? Ne için geldiniz diye şefkatli tekdir ediyor. O şefkatli bir tekdire binaen müteessirane geriye döndük. O tekdirden gelen şefkatli ve ücretli bir fırtınaya tutulduk. Bak tokat şefkatli olur mu? Olur değil mi? Anne yavrusuna tokat vurur. Güzeldir yani. Kendi sinesine celbeder. Bir düşmanın vurması gibi değildir. Cenab-ı Hak da demek ki samimi bir ehli iman. Ama bir noktada hatası var. Cenab-ı Hak demek ki bir tokat vurur ama onu ne yapar? Kendi rahmetine celbetmeye vesile olur. Bu şefkat tokadıdır. Zecir tokadı değildir. Ve çektiği meşakkate mukabilinde Cenab-ı Hak ne yapar? Ücretsiz bırakmaz. Bir ücret, bir mükafat verir. O tekdirden gelen şefkatli ve ücretli bir fırtınaya tutulduk. O zaman üstadımın iksiri azam olan o mübarek kalbini rencide ettiğimizi anlayınca ikinci bir teessür bana geldi. Bu zamana kadar pek aciz, hiç ender hiç olan zayıf ruhum o teessürler içinde feryat ederken Şefkatli Tokat Risalesinde bizim fırtınalı tokadımızı zikreden üstadımızın hakkımızda ne derece şefkatli olduğunu anladık. O teessüratımız sürre kalp oldu. Bak teessürat ne zaman geliyor?
Evet, ben birisinin kalbini rencide ettim ama kalbini rencide ettiğim zat bile bizden daha şefkatli. Bizimle çok alakadar. Onun demek o şefkatini, o alakadarlığını hissedince ve onun kalbi rencide ettiğinde tesiri ne yapıyor? Gidiyor. Yani bir anneye karşı bize çok şefkatli. Evet, rencide ettik diyelim validemizi. Ama onun gönlünü almak kolay oluyor. Niye? Onun şefkatinden dolayı. Ve onun şefkatinin, bize olan şefkatini, alakadarlığını anlamak o tesirün demek gitmesine, sürre kalmasına sebebiyet veriyor. Elhamdülillah Ramazan Fatih Rabbi. Bu mübarek Rebiül Evvel'in 12. gecesi. Mübarek bir gecede. Hangi gece bu? Rebiül Evvel'in 12. gecesi ne var?
Peygamberimizin doğumu.
Mevlid gecesi değil mi? Mevlid kandili. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın demek ki doğduğu gece. Bu mübarek Rebiül Evvel'in 12. gecesi, mübarek bir gecede Üstadımın pek yakınımızda olan Isparta'ya hicreti beni o kadar memnun ve mesrur etti ki, hiçbir şey tesadüfi değil. Kainatta hiçbir şey tesadüfi değil. İnsanlık aleminde de hiçbir şey tesadüf değil. Yani dikkat edersek her şey nasıl bir nizama tabi olduğu anlaşılacak. Ve Üstad Hazretleri de Barla'dan Isparta'ya ne zaman dahil olmuş? Ne zaman Muhammed abi? Mevlid kandili değil mi? Evet. Isparta'ya hicret etmiş o gece. Üstadımın pek yakınımızda olan Isparta'ya hicreti beni o kadar memnun ve mesrur etti ki o yaralar ve bereler ve tesirlerden hiçbir şey kalmadı. Elhamdülillah Rebiül Evvel ayının 12. gecesi dünya ve ahiret yaratılmasına sebep olan, dünya ve ahireti zerreden şemse kadar bütün mükevvenatı ziyalandıran, kıyamete kadar baki güneş gibi nurlu, feyizli, gıdalı şeriatıyla ahiret kapısını açan o mübarek zat-ı Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o mübarek gecede dünyaya teşrif buyurması, bütün mükevvenatı memnun edecek pek mübarek bir gecede Üstadımın hicreti, yani Rebiül Evvel'in 12. gecesi Isparta'nın haremine dahil olması ve hicretinin tevafuk ve tesadüf etmesi beni yine o elmas çarşısında pırlantaları vüsatimiz kadar almak üzere Üstadımın ziyaretine yol açtı. İnşallah bu hicretiniz büyük fütuhata sebep olacaktır. Nitekim sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicreti esnasında Fethi Mekke haberinin Cibril-i Emin ile nüzulü Peygamberimizi ve sahabe efendilerimizi memnun ettiği gibi Üstadımın tevafuk eden hicreti fütuhata sebep olması beni ve bütün Müslümanları memnun ve mesrur eyleyecektir efendim. İmamoğlu Hafız Mustafa rahmetullahi aleyh. Evet, burada da böyle bir mana çıkartmış.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demek ki doğduğu ile demek ki hicret ediyor Isparta'ya ama o hicrette ne var? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hicretinde sıkıntı var, meşakkat var, doğduğu memleketten çıkartılıyor ama en zorlu şartlarda da fütuhat müjdeleri geliyor. Demek ki Mekke'nin fethi o zaman müjdelenmiş. Demek yine Hendek Harbi'nde değil mi? Hendek Harbi'nde. Bu da sıkıntılı bir vaziyet. Demek diğer memleketlerin fethi de ne yapıyor? Yine o zaman müjdeleniyor. Üstadımızın da hicreti madem ki o zaman olmuş. Demek sıkıntılı zamanda böyle demek çok fütuhatların müjdesi gibi İnşallah maddi manevi fütuhatlara o hicreti demek vesile olacağı kanaatinde. Evet. Maddi fütuhatlar da olmuştur mutlaka. Manevi fütuhatlar, ondan önce akli, kalbi, ruhi demek çok fütuhatlar da olmuştur. Evet. Aynı abimizin bir sayfa bir mektup daha var. Onu da okuyalım, öyle bitirelim. <clears throat> İmamoğlu Hafız Mustafa'nın bir fıkrasıdır. Bütün söz ve mektubatın birer mürşid-i kamil vazifesini gördüklerine dair hatıra gelen bir nüshutur. Üstad Hazretleri bu mektubu okumuş, Risale'de bu mektubu. Bu mektuptan ne manası çıkartmış? Demek ki sözler ve mektuplar, yani Risale-i Nurlar mürşid-i kamil vazifesini görüyorlar. Bu abinin yazdığı şeylerden bu manayı çıkartmış. Evet, nasıl mürşid-i kamil vazifesi görüyor? Bakalım, mektubu bize okuyalım. Üstadın çıkarttığı bu neticeye gitmeye çalışalım. Üstadım efendim, bundan bir sene evvel sözler ve mektubatı istinsah esnasında, sözler ve mektubatı istinsah esnasında, yani yazmak esnasında bazı nükteler kendi emrad-ı kalbiyene muvafık bir ilaç geldiğinden evet bu nükteyi altın yazıyla yazmalı diye söylerdim. Evet, bir manayı anladı, bir hakikati anladı. Ne yapıyor? Kendi kalbinde, ruhunda açılmış bir yaraya o anladığı hakikatin tam muvafık geldiğini, münasip bir ilaç olduğunu görüyor. O da ne diyor? Evet bu nükteyi, oradaki o hakikati, o manayı altın yazıyla yazmalı diye söylerdim. Elhamdülillah hâzâ min fadli Rabbi. Lemalar telif edildi. Bütün söz ve mektubata feyizleriyle anahtarlık yaptı. Bak, burada da mühim bir nokta var. Neye anahtarlık yapıyor?
Lemalar telif edilmiş. Lemalarda anladığı hakikatler, o sözler, mektubat daha önce telif edilmiş ama oradaki anlamadığı hakikatlere ne yapmış? Anahtarlık yapmış. Yani Kur'an'ın bütün hakikatleri birbirine münasebetlerdir. İnsan hep bir hakikat anlayınca o hakikatle alakalı diğer yerlerde ne yapıyor? Onlar açılmaya başlıyor. Ve onun aleminde demek ki lemalar önce açılmış, lemalardaki hakikati açılı nispette onunla alakadar olan, münasebetli olan mektubatlardaki, sözlerdeki hakikatler aleminde açılmaya başlamış. Evet, lemalar telif edildi. Bütün söz ve mektubatı feyizleri anahtarlık yaptı. Hakikaten biz de kendimizi biraz kontrol etsek bize de aynısı var. Mesela onların her tarafı çok iyi anlamış değiliz. Bazı yerleri iyi anlamışızdır, hoşumuza gitmiştir. Orası iyi anlamak, diğer yerlerin de bazı yerlerin açılmasına ne yapmıştır? Sebebiyet vermiştir. Her bir açılan hakikat müstakil değil. O başka yerden açılması veriyor. O yer açılınca da bu sefer onunla alakadar olduğu diğer yerler demek açılmaya başlıyor. Herkes kendisini biraz kontrol etse, en çok zevk ettiğim yerler şunlardı. Onlara istifade ettim, şuralarda biraz anlamaya başladım. Onlardan istifade ettim, şuralarda biraz anlamaya başladım diye ne yapabilir? Herkes kendisini kontrol edebilir. Şimdi Risale'deki istifadelerini güzel teşbihlerle yaklaştırmış. Herhalde Risale-i Nurlar veya sözler, mektubatlar mürşid-i kamil midir? Şimdi Üstad Hazretleri şuradaki teşbihten bu manaları böyle bir manaya çıkartmış. Şöyle ki, kışın en şiddet, tehlikeli ve fırtınalı zamanında <clears throat> yırtıcı hayvanların en azgın ve kuvvetli zamanlarında geniş sahrada çamurlu bir yolda giden bir yolcunun imdatsız, kimsesiz o tehlikeler içinde düşe kalka %99 fırtınalar o yırtıcı canavarların elinde parçalanacağı <clears throat> ve telef olacağı hengamda kendini kurtarmak isteyen o yolcunun gözüne tesadüf eden sahranın ortasındaki çelikten daha güzel, polattan daha kuvvetli yapılmış bir saraya rast gelmesi o yolcuyu o kadar memnun ve mesrur eder ki hatta o saraya daha çabuk yetişip yırtıcı hayvanlar tarafından parçalanmasından halas olmak için koşarak acelesinden ayaklarının bile yere temas etmesini istemeyen bu yolcu kendisinin saraya girmesine vesile olanlara değil bütün malını vermek, belki canını feda eder. Evet, çok güzel bir teşbih. Bir kez daha bakalım.
Miraç esasında da buna benzer teşbih var değil mi? Evet. <clears throat> Bakalım teşbihe. Kışın en şiddetli tehlikeler var. Fırtına bir zaman. Yırtıcı hayvanların en azgın olduğu, en kuvvetli olduğu bir zaman. Sen bir çöldesin. Çöl çok geniş ve çamurlu. Sana imdat edecek hiç kimse ortalıkta yok. Sen de düşe kalka gidiyorsun. Zahirde %99 helak olacağın demek ki bir vaziyet var. Ya fırtına yüzünden ya da oradaki canavarların elinden demek ki helaket gözüküyor. <clears throat> Böyle bir insan kendini kurtarmak isteyen o yolcu ne yapar? Bir halaskar tarif eder. Ya nasıl kurtulabilirim? Nasıl kurtulabilirim derken sahranın ortasında çelikten daha güzel, daha sağlam, daha kuvvetli bir sarayın varlığını, bütün ihtiyaçların karşılandığı bir sarayın varlığını görse, ondan sonra oraya yetişmek için ne yapar? Bütün kuvvetle koşmak ister. Hatta ayaklarını yere basmasını istemez değil mi? Oraya bir an önce gideyim, hem fırtınalardan hem de <clears throat> yırtıcı hayvanlardan kurtulayım ister. Birisi de onun oraya çabuk gitmesine, oraya girmesine demek vesile oluyorsa, ona gerekirse bütün malını, <clears throat> hatta canını bile demek ki ne yapar? Onun yolunda verebilir, feda edebilir. Evet, şimdi buna bakalım. Çöl neresi? <clears throat> Fırtınalar neler? Canavar hayvanlar kim? O saray ne? Saraya kavuşması vesile olan kim? Evet. Ne diyebiliriz? Murat abi, ilk önce çöl bu zemin yüzü, öyle mi? Zaten Kur'an'da ona işaret etmiş değil mi? <clears throat> Dünyayı çöle teşbih eden ayetler var. Mesela vel cibale evtada ayeti de mesela çöle benzetiyormuş. Böyle insan bir balonla diyor yukarı çıksa dünyayı ne gibi görecek? Çöl görecek. Dağlara da o çöldeki bedevi <laughs> çadırlar gibi görecek. Çöl teşbihi öyle bir işaret varmış. Şimdi üstüne geçiyor. <clears throat> Peki fırtınalar var mı? Küfür fırtınaları, sefahat fırtınaları, dalalet fırtınaları, sefahat fırtınaları, değil mi?
Ahir zaman fırtınaları.
Felsefe fırtınaları, değil mi? Dehşetli fırtınalar var. Yırtıcı hayvanlar var mı? Ta nefsimizden başlayarak daire daire içine girmiş pek çok demek ki düşmanlar var. Her biri yırtıcı hayvan gibi. Dünya hayatından çok daha ziyade ahiret hayatını demek mahvetmek isteyen, sıkmak isteyen demek ki hayvanlar, yırtıcı hayvanlar pek çok var. O zaman bu şartlar içerisinde insan tek başına olsa helak olması yüzde kaç? 99, %100.
Bir saray varmış. Bu saray neresi? Kur'an sarayı, öyle mi? İçerisinde demek ki bütün hakikatler bulunuyor. Bütün insanların kalplerini, ruhlarını gıdalandıracak, ziyalandıracak belki cami, Kur'an sarayı var. Böyle çöl gitseydik, böyle çölde bir saray karşı çıksa, insan oraya yetişmek için ne yapar? Ayaklar böyle yere basmasını istemez. İşte Risale-i Nur da ne yapıyormuş? O sıraya demek ki ulaştırmak için kolaylık gösteriyormuş. O sarayın içine girmeye, istifade etmeye, feyiz almaya, nurlanmaya, gıdalanmaya demek ki vesile oluyormuş. İşte Mürşid-i Kamiller, Mürşid-i Kamillerin de vazifesi nedir? Bu saraydan istifade ettirmek, ona vesile olmak. Yoksa gıda, feyiz demek ki Mürşid-i Kamil'in zatında değil. Feyizlerin menbaı demek ki Kur'an'da. Demek ki Mürşid-i Kamiller de onlardan istifade etmeye, ettirmeye ne yapıyorlar? Vesile oluyorlar. <clears throat> Demek ki sözler ve mektubatın birer Mürşid-i Kamil vazifesini demek ki gördüler. O abi de demek Kur'an'ı böyle bir saray olarak görmüş. Risale-i Nur'u demek o saraydan nasıl girmemize, istifade etmemize vesile olduğunu görmüş. Onun için demek onun yolunda gerekirse bütün malını, gerekirse canını vermeye hazır olduğunu yapmış oluyor, ifade etmiş oluyor. İşte asrımızda sözler ve mektuplar o yolcunun saraya rast gelmesiyle bütün tehlikelerden kurtulduğu gibi ins ve cin canavarlarının tehlikelerinden kurtulmak için sözlerin her biri <clears throat> o kaleden daha sağlam bir tahakkümgah olduğuna 100.000 kanaatim vardır. Lillahilhamd o sarayın anahtarı vazifesini lemaların feyziyle bulabildim. O tehlikelerden biçare zayıf ruhumu kurtarmak için içine girdim. Gördüm ki cennet 8 tabak olup hiç birbirine mani olmadığı ve benzemediği gibi birine girdiğimde onun letafeti evvelki girdiğimin lezzetini tazelendirdiği gibi Risaleler dahi aynen öyledir. Her bir risalenin ayrı bir güzelliği var. Her birinin ayrı bir lezzeti var, öyle mi? Güzelliği var. Hiçbirine demek mani olmuyor. Cennetin 8 tabak olması gibi Risalelerin demek tabaka tabaka güzellikleri, lezzetleri istifadesi demek mani yokmuş. Biri demek diğerine mani olmuyor. Bilakis yani her birini anlamak diğerinin güzelliğine, letafetine ne yapıyor? Tazelendiriyor, artırıyor. İmamoğlu Hafız Mustafa Rahmetullahi Aleyh. Allah rızası için El Fatiha.